Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Allahu Teala iki denizi örnek vererek birbirine karışmadığını, birinin tatlı, birinin acı olduğunu bildirmiştir. Bu da insan mizacının farklı olduğunu bize göstermektedir. Bir cihetten bakıldığı vakit. Yine Allahu Teala insanı su damlasından, sudan yarattığını belirtiyor beşeri. Beşer böylece soyuyla çoğalıyor ve akrabalık bağları ortaya çıkıyor. Ancak insanoğlu imtihan gereği bulunduğumuz bu dünyaya kapılıyor. İmtihanı unutuyor. Gerçekten öyle. Dalıyor, oyalanıyor, aldanıyor ve büyük bir yanılgıya düşüyor. Allah yanı sıra bazı şeyleri ilah ediniyor. Oysa onlar hiçbir faydaya ve zarara sahip değiller. İşte böylece inkar ediyor efendili olan, efendileri olan Allahu Teala'yı ve içinde bulundukları durumda inatla yürümeye, yaşamaya devam ediyorlar. Oysa ki <clears throat> Resul Muhammed'e bildiriyor. Senin bu tip insanlara karşı ve tüm insanlara karşı müjdeleyici ve uyarıcı görevin var. Cenneti müjdelemek, cehenneme karşı dikkatli olmaları konusunda. Sen onlardan bir ücret istemene gerek yok. Gerek yok buna. Allah'ın da ihtiyacı yok, senin de ihtiyacın yok. Tek ihtiyacın olan şey onların Rablerine karşı bir yol edinmelerini, bir Resul olmak. Bu senin için bir kârdır. Ve sadece hay olan, ölümsüz olan Allah'a güven. Ve onu öv. Tüm güzel sözlerle öv onu. Günahlarının hatalarını, şey kullarının günahlarını, hatalarını gören de, her şeyinden haberdar olan da o Allah'tır. Evet. Bu girişten sonra Furkan Suresi elli dokuzuncu ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakas semâvâti vel arda ve mâ beynehumâ fî sitteti eyyâmin. O ki Allah-u Teala Rahman olan, Rahim olan, semavatı ve arzı, gökleri ve yeryüzünü ve arasındakileri altı günde yarattı. Şimdi burada Gün nedir? Bize göre midir bu gün? Yoksa başka bir gün mü vardır? Bizim algıladığımız günle Allahu Teala'nın dediği gün aynı mıdır? Aynı değildir. İlerleyen sürelerde göreceğiz. Bize göre bir gün Allah'a göre kaç bin yıldır? Ya da bunun hesaplanması gerekiyor. Şu anda bu bilgiye vakıf olmadığım için o ayetleri tekrar görmem gerekiyor. Ancak şurası gerçek, Allah nezdinde gün, insanların nezdindeki günle aynı değil. Yine biz kendi kapasitemiz çerçevesinde değerlendirecek olursak, nasıl ki Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'ı yirmi üç seneye yakın bir zaman çerçevesinde inzal ettiyse, yarattığı şeyleri de böyle bir aşamaya tabi tutmuştur. Dilese elbette her şey kün feyekün olur. Aynı anda olur. Ancak bunları dilediğini yapan Allahu Teala zamana yaymayı dilemiştir. Hani o inkarcılar bir önceki ayetlerde bu sürenin sordular. Neden Kur'an-ı Kerim'i anında toptan indirmedi de yavaş yavaş indirdi? Burada bu soruyla inkarcılar Kur'an-ı Kerim'e gölge düşürmeye çabasına girişmişlerdir. Ancak Allahu Teala elbette buna da cevap verdi. İstedik ki Kur'an senin kafana yerleşsin. Onu özümseyesin, tam olarak anlayasın ve yaşayasın diye. Ve böylece de Allah'ın hikmetinden ola ki altı günde yaratıyor gökleri, yerleri ve arasındakileri. Tabi bunu da araştırmak gerekiyor değerli kardeşler. Nasıl ki insanın doğumu da böyledir. Sperm rahim ağzına giriyor ve orada dölleniyor ve cenin meydana geliyor. Ruh üfleniyor. Dokuz ay sonra dünyaya geliyor. Büyümesi zaman alıyor. Gelişmesi zaman alıyor. Olgunlaşması zaman alıyor ve yaşlanıyor. Ölüme kadar hayat devam ediyor. Her şey bir aşamaya fark ettiyseniz tabi tutulmuştur. Bu yaratılışta buna dikkat çekmiş olabilir. Toptan her şey aynı anda olmadı. Gökler, yerler ve arasındakileri altı günde yaratan O Allah thümmesteva alel arş. Sonra arşa istiva etti. Thümmesteva alel arşe er-Rahmanu. Rahman olan, çok merhametli olan arşa istiva eyledi. Şimdi arş ne oluyor değerli kardeşler? Arş yedi kat gökyüzü diyorlar. Tabi bu benim duyduğum bilgi. Arşa istiva eyledi. Arş gökyüzü. İstiva etmek, yönelmek demek. Şimdi e, burada arşa istiva etmenin şu neticesini, neticeyi doğurduğunu anlıyorum, düşünüyorum. Meleği âlâ, yani görevliler arşa konuldu. Cinlerden olan görevliler, melekler arşa istiva eylediğinde oraya konuldular. İşte bu imtihan süresince dünyadaki olayları, işte insanların imtihan süreçlerini takip etmek ve olayları, doğa olaylarını, Allah'ın yaratmış olduğu sistemi kontrol etmek için görevliler yani. Bunu anlıyorum arşa istiva ettiği zaman. Ya da yıldızlar her şeyi yarattı. Bu kapasitemle bunu değerlendirebildim. Değerli kardeşler. Evet. Arşa istiva etmek. Melekler ya da kendisi arşta yönetim kurdu dediğimiz gibi. İnsanları yönetmek için. İmtihanı kurmak için. Bunu anlıyorum. Fes'el bihi habira. Artık sor diyor. Ona sor. Habir olana. Her şeyi ondan iste. Her şeyi ona sor. Bir sıkıntıya düştüğün zaman. Habir olan kimdir? Her şeyden Rahman olan Allahu Teala'dır. Çünkü arşa istiva eyledi. Göklere yönetimini kurdu. Göklere egemenliğini kurdu. Artık başka bir ilah, aracıya gerek yok.
Ne kadar övsek Allah'ı azdır. Bize mesajını yolladı. Şu anda konuştuğum mesaj, Kuran, onun bir eseri. İşte arştan gelen bir eser bu. Değerli kardeşler. O zaman buna bakacağız. Başka çözüm yolu yok. Yani gerçekten seviniyorum. Bizi kimsesiz bırakmadı çok şükür elhamdülillah. Bize kendisini anlattı. Sistemi anlattı. İmtihanda olduğumuzu, burada boşuna olmadığımızı anlattı. Arş kavramı hakkında biraz daha düşünecek olursak, değerli kardeşler, burası Allah'ın hükümranlık tahtıdır. Buradan meleklere, görevlilere emrediyor. Her şeyi buradan yönetiyor Allah-u Teala. Evet. Devam edelim. altmışıncı ayet. وَاِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَانِ. Ne zaman ki onlara Rahman'a secde edin, yere kapanın yani, başınızı eğin, yüzünüzü yere vurun. Yüzünüzü yere vurun Rahman için. Secde edin. Boyun eğin. Merhametli olana. Denildiği vakit onlara ne dediler? Galu ve mer rahmanu enescudu lima te'muruna ve zâdehum nüfura. Nedir Rahman? Rahman da nedir? Sen kimsin ki senin dediklerini yerine getireceğiz? Sen bize ne emrettiysen onu mu yapacağız? Senin keyfine göre mi? Senin emrine göre mi biz boyun eğeceğiz? Yüzümüzü yere vuracağız.
Ve zâdehumun nufura. Nefretlerini arttırdı diyor. Senin Rahman'a secde edin demene karşılık onlar öfkelenerek sen kimsin? Rahman da nedir? Niye secde edeceğiz? Kibirlendiler. İşte insana verilen iradenin, özgürlüğün ne derecede kullanıldığının bir ispatı. O yüzden secde etmekten geri kalmayacağız değerli kardeşler. Zaten bize emrolundu. Secde edeceğiz. Günde beş defa secde etmemiz lazım. altmış birinci ayetten devam edelim. Tebârekellezî, mübarektir o Allah ki ceale fî semâi burucen. O semada, göklerde burçları yaptı. Ve ceale fîhâ, ve orada siracen, siraç yaptı, lamba yaptı. Yani güneş ve kameran ve ayı yaptı. Müniren, aydınlatıcı olarak. Burada burç, burçlar değerli kardeşler, fark ettiyseniz burçlar günümüzde de var. Burç dediğimiz şey astroloji ilmi demektir. Geleceğe yönelik çıkarımlar, gayba yönelik kesin sonuçlar bildirmek anlamında değil bu burçlar. Bu insanın fıtratını, yapısını anlamak için olan bir ilim. Bu da astrolojiye giriyor. Bu konuda fazla ilmi olmadığı için burçlardan ben bunu anlıyorum. Bunlar gerçekten derin konular. Yani üzerinde zaman harcanması gereken konular, burçlar. on iki burç vardı. Nasıl açıkladı? Bir tane daha buldular. on üç. Yani bunların hepsi insanın e, doğduğu gündeki göksel manzaradan ortaya çıkan etki. İşte insan şu burçta doğdu. Onun burcu böyledir. Şöyle şu yemeği sever, şunu yapmayı sever, bunu yapmayı sevmez. Bunun gibi şeyler. İşte burçları insanın fıtratını ona göre mizacını düzenleyen Allahu Teala değerli kardeşler.
Burada yıldızlar da diyebiliriz yani. Semada burçlar, yıldızları yaptı. Yıldızlar, güneş ve ay. Astrolojiye fazla girmiyorum burada. Fazla da girmeye gerek yok. Ama önemli bir nokta bu. altmış ikinci ayetten devam edelim. وَهُوَ الَّذ۪ي O ki cealel leyle geceyi yaptı. وَالنَّهَارَ gündüzü de yaptı. Hilfeten ardışık. Gece gündüzü takip eder, gündüz de geceyi takip eder. Limen o kimseler için yaptı bunları ki bizler için erade şunu murad etmek için, şunu yapmak için. Erade en yezzekkera ev erade şükura. Düşünmeyi ve şükretmeyi murad etsinler, istesinler diye. Evet. Hamdü senalar olsun Rabbimize. Geceyi yaptı, gündüzü yaptı. Güneşi yaptı, burçları, yıldızları yaptı, ay yaptı. Bunların hepsinde bir hesap, kitap var. Hepsinde bir hikmet var. Sınırlı olan aklımızla tamamen bunları algılayamıyoruz. Ancak ufak da olsa algılıyoruz. Eğer çalışırsak, işin içine girersek daha da ileri, daha başka şeyleri de anlayabiliriz, algılayabiliriz. Bizi durduran, engelleyen şey nedir? altmış üçüncü ayet. Ve ibadur rahmanillezine yemşune alel ardı hevnen. Ve Rahman'ın kulları ki onlar yeryüzünde mütevazi şekilde yürürler. Alçak gönüllü. Ve izâ hatabehumul cahilu. Ne zaman ki cahiller onlara hitap ettiği zaman ne derler? Galu selamen. Sadece selam derler. Evet, kavgaya, tartışmaya, kuru gürültüye girmeye gerek yok. Ne demiştik bir önceki ayetlerde? Cihat meselesi, mücadele, savaşmak, öncelikle söz, akla vurucu etkiyle cihad etmektir. İnsanların o cehaletini, karanlığını ortadan kaldırmak için ışık tutmak insanların aklına. Böyle cihad edeceksin. Ama baktın ki insanlar seninle alay ediyorlar, küfür ediyorlar sana. Moralini bozmaya çalışıyorlar. Oradan uzaklaş. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Güle güle. Gerek yok. Çünkü orada bir çözüme ulaşmaya yakın değilsin. وَالَّذ۪ينَ يَبِتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا ve kıyamen. Ve onlar Rableri için yatarlar. Secdeye yatarlar ve kıyam ederler.
Burada yatmamız, oturmamız, kalkmamız Allah için. Önemli nokta bu. Evet. <clears throat> وَالَّذ۪ينَ يَبِتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Rablerine secde ederler. Secde ve kıyamın ne derece önemli olduğu burada tekrar karşımıza çıkıyor. Değerli kardeşler. Burada yebitune, yebitune, yebitune yatmak, yatmak ya da diğer anlamıyla geceleri ayakta durmak. Geceyi, geceyi Rableri için secde ederek ve kıyam ederek geçirmek. Yatmak burada gece anlamına da gelir. Yani yatış zamanları. Rableri için kıyam etmek, ayakta durmak. Yani namazdan bahsediyor burada. Namazda kıyamdayız biz. Rükû ederiz, secde ederiz, tahiyyat. Akşam ve yatsı namazları ya da gece kalkış namazları, sabah namazları. Bunlar dikkatimizi çekiyor. Gününüzü, günümüzü Rabbimize, Efendimiz'e, Allahu Teala'ya, Rahman olan Allah'ımıza rükû ve secde etmeden, kıyam etmeden geçirmeyelim. İnanıyorsak bunu yapmak zorundayız değerli kardeşler. Ve dua ederler o kıyam ve secde edenler. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ şunu derler. Rabbena esrif anna azabe cehenneme. Allah'ım bizden, Rabbimiz bizden cehennem azabını sav. İnne azabeha kâne garama. Onun azabı çok çetindir. İnsanı bırakmaz. İnneha sa inneha saet müstakarran ve mukama. Şüphesiz o kötü bir karargah ve makamdır. Değerli kardeşler.
altmış yedinci ayet. وَالَّذ۪ينَ اِذَا اَنْفَكُوا Ne zaman ki onlar infak ettiklerinde lem yusrifu israf etmezler. Kararınca infak ederler. وَلَمْ يَقْتُرُوا ve kısmazlar da. Cimrilik de etmezler. İsraf etmezler, cimrilik de etmezler. Ve kâne beyne zâlike kavâmâ ve arasında olurlar. Bu kıvamda. Değerli kardeşler. Demek ki infakın da bir ölçüsü var. Burada karşımıza çıkıyor. Rabbimiz için kıyam ve secde edeceğiz ve vereceğiz. Verirken de hepten vermeyeceğiz, az da vermeyeceğiz. Tam kıvamında. Ve böylece bugünkü dersi de tamamlayalım. Sadakallahu azim. Allah-u Teala sözüne sadıktır ve yücedir.